Herkese merhaba arkadaşlar, ben Adem. Bugün sizlerle beraber Dragon City'de yemek, altın, elmas hilesi yapmayı göstereceğim. Bir de karakter canı yükseltme. Baştan söylüyorum, en az 10 elmas olması lazım. Şimdi ben Facebook zamanında ilk önce bu hileyi yapmıştım. O da Facebook'ta Adobe Flash Player kalktığı için Google'dan daha olmuyor. Ben de emülatör denedim ama emülatör oldu. İlk önce Cheat Engine'yi indiriyoruz. Hızlı hızlı anlatayım. İndirdikten sonra böyle gelecek. Ya basıp direkt açarsınız ya da ki sakla deyip böyle indirirsiniz arkadaşlar. Bu size kalmış. Sonra kuruyoruz onu. Kurduktan sonra açıyoruz. Buralar önemli arkadaşlar. İyi dinleyin buraları. Şimdi bu arama yerine gireceğiz. Hangi programla yükleyip emülatör oynuyorsanız onu seçin. Ama eksi olanını seçmeniz lazım. Yoksa olmuyor. Open deyin, açın. Ve açıldıktan sonra hangisini yükseltmek istiyorsanız seçin. Mesela ben şu yemeği yükselteceğim. 377.079 yazdık. Şimdi first scan diyeceğiz arkadaşlar. Bulması için. Şöyle buluyor. Kesin kanıtlı video bu arada. Mesela bunu yükselteceğiz şimdi. Görüyoruz zaten iki tane buldu. Şimdi besleyelim bir tane bir. Kırmızı olan her bizim işimize yarayacak olan arkadaşlar. Aşağıya şuna basıyoruz. Şu tuşa basıp aşağı atıyoruz. Buradan enter deyin. Şu value kısmı buradan değiştirebilirsiniz. Ya da iki kere üstüne basıp buradan seçebilirsiniz. Ben fazla abartmayacağım. 1,5 milyon diyorum. 1,5 milyon diyoruz ve geri çıkıyoruz. Sonra bir kez bastığımız gibi buraya iyi bakın. Konuşmayı unuttum. Aa, 150 bin yapmışım. Şöyle arkadaşlar. Şimdi bastığımız gibi 1,5 milyon oldu. Böyle seviye de yükseltebiliyoruz. Böyle gördüğünüz gibi. Mesela 15 yapalım. Bakın 10 seviyede 15 oldu. Şimdi altını göstereceğim. Altın da aynı şekilde. Böyle new scan diyeceğiz. Bunun üstüne basıp del diyoruz arkadaşlar. DLT. Şimdi altın ne kadar? 612.491. First scan diyeceğiz yine. Evet, yine iki tane buldu. Ha, bir tane bulmuş. Zaten büyük ihtimalle bu. Bastığımız gibi kırmızı olacak. Bu zaten. Bunu şimdi basıp aşağı atıyoruz arkadaşlar. Buradan enter değil. Ve burayı size kalmış bir şey. Ben mesela 1,5 milyon yapacağım ama altında genellikle oyundan atıp tekrar açıyor. Hızlı olmanız lazım ne yapacaksanız. Böyle kaç sıfır oldu bir bakayım. Evet, 1 sıfır daha. Şimdi iyi izleyin arkadaşlar burayı da.
Böyle 1,5 milyon oldu gördüğünüz gibi. Şimdi buradan bir şey falan satın alabilirsiniz. İstediğinizi. Mesela ben buradan bir tane güzellik kaos habitatı alacağım. Bunu diyemedim. Bakın gördüğünüz gibi oluyor arkadaşlar böyle. Oyundan atma falan çok fazla olmuyor. Çok abartırsanız oluyor. Evet. Şimdi yeniden yükleyelim. Durdu. Evet arkadaşlar, tekrar geldim. Şimdi oyun açıldı. Böyle sahip olduğumuz her şey gidiyor ama yaptığımız her şey kalıcı olarak kalıyor arkadaşlar. Mesela en basit örneğinden göstereyim. Kaos habitatı yapmıştık, gitmiş mesela. Bu altın çok işe yaramıyor ama yemek işe yarıyor mesela. Balon balona geldiğimiz zaman seviyesini görüyorsunuz. 10'da 15 olmuş. Kalıyor böyle. Şimdi karakterleri göstereceğim size. Savaşırken karakter canı yükseltmeyi. Bunlar bir tek benim kanalımda var arkadaşlar. Başka hiçbir yerde bulamazsınız bunları. Mesela ben buradan karakterleri seçtim. Zor bir rakip bulalım kendimize. Evet arkadaşlar, çok zor olmasa da mecbur. Elmastan dolayı savaşacağız. Savaşalım. Şimdi Cheat Engine'imize tekrar giriyoruz arkadaşlar. Şunu del diyoruz, siliyoruz. Nesken. Şimdi buradan ilk o vuruşu yaptı, sıkıntı oldu arkadaşlar. O yüzden şimdi karakter değişelim. Mesela bunu alayım. Canı 12.445 yazıyoruz. First scan diyoruz. Şimdi arıyor bu. Buldu sonuçları. Şimdi bir saldırı yapalım. Onun bize vurmasını bekleyelim. Canımız azalsın, anlasın canımız hile yapacağımızı. Şöyle can indi. 5612 oldu. Zaten burada arkadaşlar belli oluyor. Nesken diyoruz. Böyle görmüş olduğunuz gibi. Şimdi bunları CTRL Shift yapıp alt yön tuşlarına basıyoruz hepsini. Kopyalıyoruz. Sonra bunları şu kırmızı tuşa basıp alta alacağız. Ve tekrar aynı şekilde yapıyoruz bunları. Böyle kopyalayıp Enter diyoruz. Ve ne kadar yapmak istiyorsak yapalım mesela. 35.260 yapalım. İzleyin şimdi. Vurdum. O bana vurduğu gibi canım yükselecek. Bakın. Gördüğünüz gibi. Bu şekilde yenemeyeceğiniz rakip kalmaz arkadaşlar sizin. Böyle böyle hepsine yenebilirsiniz. Bir tek saldırı olmuyor arkadaşlar. Saldırıyı denedim. Saldırı olmuyor. Şimdi silelim bunları. Böyle sel vuruşumuzu yapalım.
Gördüğünüz gibi hiç yan falan inmiyor, sıkıntısız çalışıyor kanıtlı bir şekilde. Şimdi bitince tekrar geleceğim. Evet arkadaşlar, geldim. Şu öldü. Can basmayı unuttum buna. Bakın zafer. Gördüğünüz gibi. Hile çalışıyor. Kanıtlı bir şekilde size gösterdim. Şimdi bir de elmas olduğu zaman elması da nasıl yapacağınızı söyleyeyim. Mesela elmas 0 0, mesela size 10 falan olur. 10 deyin. Mesela 10 dediğiniz buradan sonuçlar geliyor. Sonra 1-2 elmas harcayın. Zaten harcadıktan sonra direkt çıkacak sonuç. Yine siz mesela 10 elmaslı. Geriye kaldı 8 elmas. 8 yazıp bir daha aratın. Bir daha aratınca burada sonuçlar gelecek. Sonra bir daha aratın. En az indirmeye çalışın. Sonra CTRL Shift alt yön tuşu yapıp aşağı atıp istediğiniz sayıyı yazın oluyor. Sonra bu böyle takıldı arkadaşlar. Geliyorum. Evet, geri geldim arkadaşlar. Şimdi bir tane daha göstereceğim kupa arttırmayı. Kupayı görüyorsunuz arkadaşlar. 480 şimdi. Girelim. Ama buraya girince 1520 oluyor. Bunu da arkadaşlar yine buraya girdim. 480 dedim. Maça girdim çıktım. Sonra burası bir taneye kaldı. Onu da aşağı attım. Buradan ayarlayabiliyorsunuz kaç kupa olacağınızı mesela. Seçeyim. 10 böyle yapalım arkadaşlar. 15.025. Şimdi çıkıp tekrar girince 15.025 oluyor. Bu şekilde de arkadaşlarınıza hava atabilirsiniz. Tekrar izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.